Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Emre.
Bugün e, YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bir orman kampına geldik. Emre ile beraber. E, burada orman kampında işte ayarladık çadırlarımızı falan. Biraz hava kararıyor. Bugün fazla e, kayıt alamayacağız. Yarın sabah e, ışığında güzel kayıtlar almaya başlayacağız.
Evet. Şimdi yemeğimizi hazırlıyoruz.
O zaman yemeğe geçelim.
Evet.
Günaydın.
Hmm, günaydın. Kahvaltıya geçelim.
Günaydın arkadaşlar. Biz bir ateşimizi falan yapalım, bir kahvaltımızı yapalım. Siz de biraz doğayla baş başa kalın.
Evet. Geçelim odun toplamaya.
Tamam.
Görev başarılı. <laughs>
Su getirsene şu çaydanlığa bir su koyalım kanki.
Kamera görsün kamera. Gel. Getir çaydanlığı getir. Kamera görsün kamera. Gözlerini var. Kahvaltı inşallah hazırlar hocam. Hı? Kahvaltı hazırlar inşallah.
Üç.
Nasıl yapayım?
Evet arkadaşlar, şimdi kamp yerimizden ayrılıyoruz. Birazcık doğa yürüyüşü yapacağız ve güzel manzaralar seyrettireceğiz size.
Ayrıyetten göle de uğrayacağız. Bir göl gezintisi yapacağız küçük çaplı.
İyi, iyi seyirler o zaman, ne diyeyim.
İyi seyirler. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biraz göl kenarına doğru geldik. Yürüyüşümüzü yaptık. Sizle beraber biraz kanal hakkında konuşalım dedik. Çayımızı kahvemizi ayarladık burada. Videomuzu başlattık.
Siz de bence kahvenizi ayarlayın.
Bence de.
Ne yapacağız?
Neden bu kanalı açtık? Ne zaman açma fikri geldi aklımıza? Ya da nasıl geldi?
Kanalı neden açtık? Kanalı çünkü e, dedik ki herkes video çekiyor. <laughs> Herkes güzel şeyler çekiyor. Zaten doğanın tadına bakmak bayağı bir iyi geliyor insana. Huzur veriyor yani. Kanala dedik ki bir gün oturuyoruz böyle. Dedik ki bir kanal açalım. Emre arkadaşımla beraber. Emre de okeyledi zaten. Dedi ki bir kanal açalım. İşte ben önceden e, profesyonel olarak kamp atmıyordum. Şimdi profesyonel olarak kamp atmaya başladım.
Yani benimle beraber.
Aynen. E, malzemelerimizi yeni aldık. Şeylerimizi yeni yaptık. Ben bu arada balık avıyla da uğraşıyoruz. Bu gölette de güzel balıklar var ama yasak. Milli koruyorlar burayı. Onun için balık falan tutamıyoruz. Sadece gezinti falan yapıyoruz burada. Kanalımızda yaşadığımız tecrübeleri, işte e, ürün tanıtımı olsun, böyle doğa gezilerimizi, kamp yaptığımız alanlardaki yaşadığımız şeyleri falan göstermek istedik size. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Ne bileyim, biraz kamp işi herkesin doğaya gelip doğayı tatması lazım aslında.
Şunu içmek bile yani ayrı bir zevk yani.
Aynen, bu yerde bunu yapmak güzel oluyor aslında. Çünkü kampa geldiğinizde şehirdeki sıkıntılar, ondan sonra ne diyeyim, hani böyle uğraşlarınız falan hep e, kamp, hele orman kampı. Benim en sevdiğim kamplardan birisi orman kampı.
Aynen.
Orman kampına gelince işte odun, yemek, boş durmuyorsunuz yani. Bir dinlenmeye işte böyle oturuyorsunuz bir beş dakika on dakika, sonra hadi ne yapacağız, yemek yiyeceğiz, hadi odun toplayacağız falan böyle. Biraz uğraşlı geçiyor ve hiçbir şey düşündürmüyor sana aslında.
Ya vakitin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz bile.
Aynen böyle biraz, hatta biz şu an e, ikinci günümüzdeyiz. Üç günlük bir kamp atacağız, iki gece üç günlük. Yarın da büyük ihtimal videoya devam edeceğiz. Biz iki haftada bir video atmaya çalışırız. Eğer beğenirseniz de e, aşağıda yorumlarda eksiklerimizi ya da eleştiri yapabilirsiniz. Eleştiri açık bir kanalız. E, oradan kendimizi düzeltebiliriz. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da <laughs> beraber güzel bir doğaya giriş yaparız herhalde, değil mi?
Tabii.
Kamp, doğa, aynen.
Güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum ya.
Ben çok şey yapalım.
Şöyle güzel bir poz alırız. Fotoğraf çekeriz. Sonra devam ki.
Biraz kameraya bak.
Günaydın arkadaşlar. Bugün kampımızın son sabahı mı diyelim? Son aynen son son günleri.
Son günü, son sabahı.
Şimdi işte bir kahvaltı falan yapacağız. Daha sonra yavaş yavaş toplanacağız. Akşam yemeğini yedikten sonra buradan çıkacağız.
Biraz geç uyandık bugün.
Aynen.
Dün gece film izledik, dizi izledik. Bayağı eğlenceli vakit geçirdik.
Dün bir tane mantar varmış kanlıca diye. Onu yedik. Bayağı güzeldi. Şimdi onu toplamaya çıkacağız birazdan. Çok güzel tadı var.
Tavsiye ederim denemenizi. Hazırlanıp mantar toplamaya çıkalım.
Aynen.
Evet. İşte kanlıca mantarı. Böyle göründüğü gibi.
Ya şuradakini de çekelim hemen oradan yapacağım şimdi.
Arkadaşlar doğaya geldiğiniz zaman ormanda böyle taze e, kekik bulabilirsiniz. Bunları yemeğinizin içine atın. Bayağı güzel tat veriyorlar. Şöyle üstünden, üstlerinden koparın. Evet arkadaşlar, şimdi e, son akşam yemeğimizi yiyip kampımızı toplayacağız. Umarım, aynen son güne geldik.
Son güne geldik.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Güzel kareler almaya çalıştık. Bakalım hayırlısı.
Elimizden geldiği kadar, olduğu kadar yapabildiğimizi yaptık. Beğeneceğinizi umuyorum.